Burada varis tedavisinde glue yani yapıştırma yöntemini görüyorsunuz. Bütün yöntemlerde olduğu gibi sheet dediğimiz özel bir sistemle damar içerisine ultrason altında giriyoruz. Girdikten sonra ultrasonografide kateterin kasıktaki yere kadar girdiğini gördükten sonra yapıştırıcıyı vererek çekiyoruz ve üzerine baskı uyguluyoruz. Bu baskı yaklaşık 20 saniye. Toplamda 5-6 dakika süren bir işlem ve işlem sonunda da ultrasonografi ile hastalarımızın damarı tamamen kaçak önlendi mi buna bakıyoruz ve ardından işlemi sonlandırıyoruz. Yani toplam 6-7 dakika süren bir işlem, ağrısız bir işlem, lokal anestezi altında yapılan bir işlem ve başarı oranı son derece yüksek bir işlem. Dünyada da sayısal anlamda bu işlemi 6000 adet yaparak sanırım en büyük sayı tarafıma ait. Tedavisi son derece etkili ve lazer ve radyofrekans gibi yöntemlere göre daha pratik bir şekilde günlük hayata hastalarımız dönebilmektedir.